Evet arkadaşlar, reçelimiz böyle çok güzel oldu. Bunu tabakladık. Hemen size kıvamını göstereyim. Şöyle. Biraz duru gibi gelebilir ama bu soğuyacak. Biz dolaba koyduk. Koyulduğunu gördüğümüz için çıkardık. Şöyle renginin tatlılığına bakın arkadaş. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yapın derim. İyi günler arkadaşlar. Kıymet Sultan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün Dilber'in mutfağıyla açıyoruz açılışımızı. Komşumdayım. Güzel bir mürdüm eriğinin reçelini yapacağız. Haydi tarifine geçelim. Evet arkadaşlar. iki kilo eriğimiz var. Eriklerimizi güzelce yıkıyoruz. Onları şimdi dilimleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Eriklerimizi doğruyoruz. Dörde dörde kesiyoruz arkadaşlar. iki kilo eriğimiz var. Bunları doğrayıp şekere basacağız. Şöyle kestiğini de çekeyim arkadaşım. Eriklerimiz şöyle çok güzeller. Bu eriklerin sertlerini seçerseniz daha güzel olacak. Nasıl güzeller, şuna bak. Şimdi biz eriğimizi doğrayalım, geliyorum. Evet arkadaşlar, eriklerimizi doğradık. Bizim ölçümüz şöyle bir tapır. Bununla üç kase ölçtük. Şekerini de buna göre ölçeceğiz. Üçüncüsünü ben şimdi döküyorum. Şimdi şekerimizi ölçüp şey yapalım. Dökelim. Yok yok, al sen oradan şekerini. Arkadaşlar, reçeliniz çok olduğu zaman birebir değil, yarım kase azaltabilirsiniz. Şöyle birinci ölçümüz. Bu da ikinci ölçümüz olsun. Tenceremiz doldu. Bence bu yeterli. Şöyle sallıyoruz tenceremizi. Şeker içine iyice girsin. Bu akşam bunu bekletiyoruz dolapta suyunu salana kadar. Kendi meyveler suyunu salacaktır. Yarın pişirmekte görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reçelimizi koyduk ateşe. Şu anda kaynamaya başladı. Ara ara kirli köpüklerini alacağız üstünden. İlerleyen saatlerde bir kaşık tereyağı atacağız. Limon tozu atacağız içine.
Evet arkadaşlar, reçelimiz pişiyor. Kirli köpüklerini şöyle alıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Şöyle kaşığın ucuyla bir çay kaşığı kadar tereyağımızı atıyoruz arkadaşlar. Çok fazla karıştırmıyoruz reçelimizi. Buhardan gözükmüyor bile. Şöyle arkadaşlar, şu kadar da yarım çay kaşığı bile yok. Limon tozumuzu atıyoruz. Arkadaşlar rengin güzelliğini göstereyim size. Bayağı da kıvam almaya başladı. Çok çabuk olan bir reçel arkadaşlar. Yapın, deneyin diyorum. Mis mis oldu gerçekten, harika. İki geri bir ileri kapatıyoruz. Arkadaşlar iki kilo erikten bizim beş kavanoz çıktı. Sıcak değil mi? Dilberimin elleri yandı. Evet arkadaşlar, reçelimiz oldu. Şu anda kavanozluyoruz.
Doldu. Ben vereyim. Reçellerimiz oldu. Kavanozlara doldurduk arkadaşlar. Tam da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.